Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. 6 farklı atama ilanıyla karşınızdayım. Bu tarz atama ilanlarını kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda alımları takip etmekte zorlanan, başvuru ve tercihler kısmında tecrübesi olmayan arkadaşlarımız için danışmanlık hizmetimiz mevcut. Güncel bilgi seli Instagram adresimizden detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi bu alımın detaylarına geçelim. Arkadaşlar burası da web sitemiz. Buradan da ilanları takip edebilirsiniz. Aynı zamanda zabıt katipliği için hazırlanan arkadaşlarımız için klavye hız testi programımız da mevcut web sitemizde. Buradan pratik yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi alımları incelemeye başlayalım. İlk alımımız arkadaşlar Kocaeli Üniversitesi'nin 35 sözleşmeli personel alımıdır. 13 Mart 17 Mart tarihleri arasında başvurular gerçekleşiyor. Hemşire alımları var arkadaşlar. Burada 17 kişilik lisanstan ve 15 kişilik orta öğretimden alımlar mevcut. Aynı zamanda patoloji teknikeri olarak alım ön lisanstan mevcut arkadaşlar. Sağlık teknikeri radyoloji tıbbi görüntülemeden de 2 kişilik kontenjan mevcut arkadaşlar. Başvuru şekli kariyer kapısı üzerinden başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Detaylı kılavuzu web sitem üzerine bıraktım. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bir sonraki alımımız Manisa Belediyesi'nin 80 memur alımıdır arkadaşlar. 14 Nisan 18 Nisan tarihleri arasında başvuruları gerçekleşiyor. İtfaiyecilikle ilgili bölümlerden mezun olan arkadaşlarımız ön lisans programlarından en az C sınıfı ehliyeti varsa 21 kişilik kadro var, başvurabiliyorlar. Acil durum ve afet yönetimi, itfaiyecilik ve yangın güvenliği, yapı denetimi ön lisans programlarından mezun arkadaşlarımız B sınıfı ehliyeti varsa yine 6 kişilik kontenjan ayrılmış. Daha sonrasında elektrik elektronik mühendisliği ile ilgili bölümden alım var. Daha sonrasında inşaat mühendisliği, mimarlık gibi bölümlerden itfaiye eri olarak 2 kişilik kontenjan ayrılmış. Yine itfaiye eri makine mühendisliği ile ilgili bölümlerden ve B sınıfı ehliyet istenmiş. Daha sonrasında inşaat teknikerliği, inşaat teknolojisi ön lisans programlarından B sınıfı ehliyet. Daha sonrasında harita kadastrodan B sınıfı ehliyet. Daha sonrasında bakalım makine mekatronik, elektrik ön lisans programlarından yine B sınıfı ehliyet istenmiş. 2 kişilik kontenjan ayrılmış. En az 60 puan istenmiş arkadaşlar. Dikkat edelim. Herhangi bir ön lisans programından mezun olan, yani herhangi bir üniversiteden 2 yıllık bölümden mezunsanız arkadaşlar en az B sınıfı ehliyetiniz varsa 14 kişilik kadroya başvurabiliyorsunuz. Daha sonrasında herhangi bir lisans programından mezunsanız yine başvurabileceğiniz bir alım söz konusu arkadaşlar. Tahsildar alımı, zabıta memuruydu arkadaşlar. Bu bahsettiğim önden önceki itfaiye eriydi. Tahsildar olarak arkadaşlar maliye, işletme, ekonomi, iktisat lisans programlarından mezun olmanız gerekiyor ve en az 70 puan almış olmanız gerekiyor. Hemşire var arkadaşlar. Burada lisans hemşire olması gerekiyor. Bakalım kontrollerimizi sağlayalım. P3 evet. En az 70 puan almış olmanız istenmiş. 2 kişilik kontenjan ayrılmış. Veteriner hekim alımı var. Mühendis alımı, çevre mühendis. Daha sonrasında endüstri mühendisliğinden, daha sonrasında makine mühendisliğinden alımlar söz konusu arkadaşlar. Burada endüstri ve makine mühendisi için en az 80 puan istenmiş. Daha sonrasında Burada harita mühendisliği ve inşaat mühendisliği alımları da söz konusu arkadaşlar. İtfaiye ve zabıta memuru kadrolarına başvuracak arkadaşlar için boy ve kilo şartlarımız mevcut. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. İtfaiye ve zabıta memuru kadroları için sınavın yapıldığı tarihte 30 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Ve diğer burada B ve C ehliyeti isteyen yerler vardı. Bunlara dikkat edelim. Bu ehliyetlere sahip olmanız gerekiyor. Başvuru şekli ve yerine bakacak olursak arkadaşlar, adaylar burada sözlü uygulama sınava tabi tutuluyor. Burada başvurular arkadaşlar şahsen veya iadeli taahhüt posta yoluyla yapılabiliyor. Elektronik ortamda yapılan başvurular için belediyenin buradaki mail adresine başvuru yapabiliyorsunuz. Fakat itfaiye eri ve zabıta memuru için arkadaşlar dikkat ediyoruz buraya. Buradaki başvurular şahsen yapılıyor. Yani onun haricindeki ünvanlarda başvurularınız burada mail olarak yapabiliyorsunuz ama itfaiye eri ve zabıta memuru için şahsen yapmanız gerekiyor. Mutlaka detaylı kılavuzu ilgili arkadaşlarım incelesinler. Evet arkadaşlar, Ticaret Bakanlığı'nın 988 kişilik memur alımı söz konusu. 21 Mart 14 Nisan başvuru tarihleri. Burada kimler başvurabiliyor? Sözleşmeli muayene memuru olarak KPSS ve sözlü sınav var arkadaşlar. Daha sonrasında kontenjan sayısı 200 kişilik kontenjan ayrılmış. Buradaki özel şartlara bakacak olursak arkadaşlar 35 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Burada bölüm olarak da çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, ekonometri, finans ve bankacılık, gümrük işletme, iktisat işletme, kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler gibi bölümlerden mezun olmanız ve en az 70 puan almış olmanız gerekiyor. Diğer alıma bakacak olursak burada sözleşmeli gümrük muhafaza memuru olarak erkek kontenjanı bakıyorum. 500 kişilik erkek kontenjanı var arkadaşlar. KPSS ve sözlü mülakat mevcut. Burada en az 1.72 boy istenmiş ve 30 yaşından gün almamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim. Sözleşmeli gümrük muhafızı kadın arkadaşlar 50 kişilik kontenjan ayrılmış, 1.65 boy sınırı var arkadaşlar. Yine benzer bölümlerden başvurular gerçekleşiyor. Devam edelim. Sözleşmeli mühendis, ziraat mühendisi alımı var arkadaşlar. 3 kişilik kontenjan ayrılmış Ankara için. Burada KPSS puan üstünlüğü var. Sözlü mülakat yok. Devam edelim. Sözleşmeli mühendis, makine mühendisi alımı var. Daha sonrasında inşaat mühendisliği alımı var. Daha sonrasında elektrik, gıda mühendisliği farklı şehirlerde var arkadaşlar. Tekstil mühendisliği, daha sonrasında makine mühendisliği, devam edelim. Kimya, elektrik, elektronik. Burada mesela İstanbul arkadaşlar. İllere dikkat edelim. Endüstri, büro personeli var arkadaşlar. Büro personeli olarak burada gümrük, işletme, iktisat, işletme, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler vesaire. Yine benzer bölümler arkadaşlar. 70 puan taban puanımız. Ve yine büro personeli arkadaşlar KPSS puan üstünlüğü, yani KPSS puanıyla sözlü mülakat yok arkadaşlar burada. Yine benzer bölümler. Burada gemi adamı alımı var arkadaşlar. Sözleşmeli gemi adamı farklı illerde gördüğünüz gibi. Burada denizcilikle ilgili bölümlerden mezun olmuş olmanız gerekiyor veya burada yine bir buna uygun bir ustalık sertifikasına sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim.
Sözleşmeli personel B ehliyeti için alımlar söz konusu arkadaşlar. Burada herhangi bir liseden mezun olmanız yeterli oluyor. Fakat 35 yaş şartı var arkadaşlar burada. Daha sonrasında yine bu sefer D sınıfı ehliyet için arkadaşlar bir alım söz konusu. Bakıyorum B sınıfı ehliyet, yine B sınıfından bir alım var. Başvuru şekline bakacak olursak kariyer kapısı üzerinden başvurularımız gerçekleşiyor arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken konu yalnızca bir pozisyon ya da kadro için başvuruda bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani farklı farklı pozisyonlara bulunmayın. Burada red alabilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Detaylı kılavuzda mutlaka incelemenizi ilgili arkadaşlarım için tavsiye ediyorum. Bir sonraki alımımız Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin sözleşmeli personel alımıdır. 14 Mart 28 Mart tarihleri arasında gerçekleşiyor. Avukat alımı var arkadaşlar, psikolog alımı var, bilgisayar mühendisi alımı var, sağlık teknikeri, paramedik alımı var arkadaşlar. Daha sonrasında 35 yaş şartı var paramedik alımında, tekniker alımı var, bilgisayar programcılığı ile ilgili bölümlerden mezun olması istenmiş. Yine elektrik elektronik teknolojisi alanında bir alım söz konusu arkadaşlar. Büro personeli, bilgisayar destekli, muhasebe, muhasebe gibi bölümlerden mezun olması istenmiş. Yine büro personel alımı, büro yönetimi ve büro sekreterliği. Daha sonrasında sekreterlik, ofis teknolojileri ve yönetimi, büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı, genel işletme, işletme, işletmecilik gibi bölümlerden mezun olmanız istenmiş arkadaşlar. Lisans olarak bilginiz olsun. Aşçı alımı var arkadaşlar. Burada yükseköğretim kurumlarının aşçılık, hazır yemek ve aşçılık, mutfak yönetimi, yemek pişirme teknikleri, gastronomi ve mutfak sanatları ön lisans programlarından mezun olmanız istenmiş ve 40 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Devam edelim. Destek personeli hizmetli alımı var. 3 kişilik kadın kontenjanı var. Burada herhangi bir liseden mezun olmanız gerekiyor ve 6 ay tecrübe istenmiş arkadaşlar burada. Devam edelim. Erkek olarak destek personel 6 aylık tecrübe istenmiş. Devam edelim. Koruma ve güvenlik görevlisi arkadaşlar ön lisanstan dikkat edelim. En az 60 puan almış olmanız gerekiyor. 2 kişilik kontenjan ayrılmış. 1.70 boy şartı var. Bilginiz olsun. Başvuru şekli arkadaşlar kariyer kapısı üzerinden gerçekleşiyor. Yine detaylı bilgileri web sitemiz üzerine yükledim. İlgili arkadaşlarım detaylı bir şekilde inceleyebilirler. Bir sonraki alımımız Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün sözleşmeli personel alımıdır. 19 Mart 28 Mart tarihleri arasında gerçekleşiyor. Başvurular kariyer kapısı üzerinden gerçekleşiyor arkadaşlar. Detaylı kılavuzu yine web sitemiz üzerine yükledik. Kimler başvurabiliyor? Hemen bakalım. Avukat alımı var arkadaşlar. Bilgisayar mühendisi, makine mühendisi, inşaat mühendisi, elektrik teknikeri. Devam edelim. Sözleşmeli avukat, sözleşmeli mühendis, burada ne mühendisi? Harita mühendisi, jeodezi ve fotogrametri mühendisi. Daha sonrasında bakalım tapu kadastrodan tekniker alımı, harita kadastrodan yine tekniker alımı, tapu ve kadastro, tapu kadastro lisans programlarından yine bir alım yapılmış 80 kişilik. Burada tapu kadastro için 390 kişilik güzel bir sayı verilmiş. Devam edelim.
Avukat, tekniker, elektrik olarak makina, inşaat, bilgisayar ve burada artık arkadaşlar hangi illere başvuru yapılacağı web sitemizde yüklü. Yine detaylı kılavuz üzerinden de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Hangi şehirlere başvuru yapabileceğinizle ilgili detaylara buradaki kılavuz üzerinden ulaşabilirsiniz. Evet, son alımımız arkadaşlar Adli Tıp Kurumu 80 memur alımıdır arkadaşlar. Burada 24 Mart 30 Mart tarihleri arasında başvuruları gerçekleşiyor. Sözlü mülakat söz konusu burada. Devam edelim. 35 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Koruma ve güvenlik görevlisi için ise 30 yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. Başvuru şekli arkadaşlar kariyer kapısı üzerinden başvurularınız gerçekleşiyor. Kimler başvurabiliyor? Bilişim, bilgisayar mühendisi arkadaşlar. Burada makine mühendisi, kimya mühendisi, kimyager, biyolog, hemşire bakalım lisans programı olması gerekiyor arkadaşlar. Laborant patoloji adında Bursa Adli Tıp ve Denizli Adli Tıp olarak. Yine tıbbi laboratuvar teknikeri alımı var arkadaşlar burada. Bakalım devam edelim. Sağlık teknikeri, otopsi, adli tıp alanında bir alım var. Veri hazırlama ve kontrol işletmeni istatistik, işletme iktisat ve daha sonrasında halkla ilişkiler ve daha sonrasında bilgi belge yönetiminden ilgili bölümlerden alımlar var arkadaşlar. Örnek veriyorum, burası ekonomi ile ilgili bölümler. Burası halkla ilişkili ilgili bölümler. Burası da bilgi belge yönetimi ile ilgili bölümlerden alımlar mevcut. Daha devam edelim. Koruma ve güvenlik görevlisi alımı var. Liseden arkadaşlar bir kişilik kontenjan var burada. 18 yaşını doldurmuş olmanız, 30 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Daha sonrasında 1.70 boy istenmiş. Boy kilo endeksine de uygun olmanız gerekiyor. Yine arkadaşlar detaylı kılavuzu buraya yükledim. İlgili arkadaşlar mutlaka inceleyebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.